Yapabildiğimize göre güçlendik. Tek el yapacağız. Nüanslara dikkat edeceğiz. Bir tane nüans var. Yani bu nüanslar ne? Şimdi iki elde düz, tek elde biraz daha yan dönüyoruz. Yani vücudumuz arkadaşlar tek el burada şu şekilde biraz daha kırık, kendimize çekerek tık tık tık. Hani iki elde şu, tek elde bu. Bunun mantığı da nasıl arkadaşlar? Önce amuda kalkma şeklini göstereyim. Amuda kalkıyoruz. Amuda kalktıktan sonra sağ elde tek elde durmaya çalışacağız. Aslında tek el poz da sayılabilir. Yani arkadaşlar hani hepimiz bunu breakdance'a başlarken yapıyoruz ya bazen. Bunu istem dışı yapmışızdır. Amuda kalkıyoruz. Sağa doğru yöneldiğimizde kendimizi şöyle kasıp bir dengeye alıyoruz. Poz, tek el poz. Bunu yapabiliyorsak zaten tek el zıplamayı şöyle bir tane iki tane yaparız. Bir deneyelim nasıl olacak. Gördüğünüz gibi. İsterseniz benim yaptığım gibi o nüansı biraz daha farklı yapabilirsiniz. Sol ele kalktığımda sağ ele geleceğim zaman hazırlıyorum pozu, çekerek zıplamaya başlıyorum. Yani şu arkadaşlar. Zıplayıp dengede durabiliyorsak tek eli yapabiliriz demektir. Bunu da defalarca tekrar edin. Hani otuz kırk ne kadar yapabiliyorsanız, biz bunların yarışını yapardık önceden yüz kere yüz elli kere sekebilir miyiz diye. Tabi bu kadarına gerek yok. Kondisyonunuz otursun. Hani kırk elli bile yapsanız çok güzel bir temel hareket olur. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tek elde mantık budur. Zıplaya zıplaya gideceğiz. Ha, unutmadan söyleyelim. Sağ el buradayken sol eli de şu şekilde tutacağız. Şöyle falan tutmayın. Şöyle tutmayın. Yanda olsun arkadaşlar, tamam mı? Şöyle yanda olsun, daha güzel, karizmatik görünür. Hani biraz da vücudunuz yan durur. Tamam. Bir kez daha yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pozları istediğimiz gibi kullanıyoruz. El böyle durunca daha güzel oluyor. Zıplamalardan gene jumping dediğimiz kısımlardan. Ya aslında temel şudur arkadaşlar. İşte iki eli zıpladıktan sonra tek el zıplama, dirsek zıplama, chair gibi. Şimdi ben size tek eli gösterdim. Ee, dirsek zıplama aslında e, bunu kullanın. Dirseğinizi çok güçlendirir ve pozlarınızı geliştirir. Ee, şimdi bunun içinde arkadaşlar şu. Gene amut gibi düşünün. Dirseğimizin üstüne kalkmaya çalışacağız. Şimdi hem dirsek freeze göstereceğim hem de dirsek zıplama. Önce freeze'ü yapmaya çalışacağız. Gene statik duruş sergilememiz gerekiyor. Statik ne kadar iyi durursak zıplamamız ve pozlarımız o kadar iyi olabilir. Arkadaşlar sağda dizliğimizi gene taktık, dirsekliğimizi. Şimdi Gene amuda kalkar gibi yapıyoruz ama şöyle dizlerimizin üstünden poza kalkıyoruz, tamam mı? Burada bir tık farklı nokta bu. Şimdi sol kolumuzu koyduk. Sağ dirseğimizi koyduk. Önce bir şunu yapmaya çalışın. Tabii bunu yaparken şöyle dursun. Hani mesela el burada şu şekilde. Şöyle bir durmaya çalışın. İsterseniz böyle durun. Yani ortada olur ama çok ileri atmayın, çok aşağı atmayın. Şöyle olabilir. Dizlerimizin üstündeyiz. Sol eli yere koyduk. Sağ dirseği yere koyduk. Bakın dirsek yerde. Şimdi olay şu. Ayak parmak uçlarımızdan yukarı kalkacağız. Yani şöyle kalktık. Şimdi sağ ayağımızı kaldırın, solu yanına alın. Hani amutta nasıl yapıyorduk? Amut dengesinde. Bu da böyle bir şey. Dirsek amudu. Şimdi koyduk. Şimdi solu çekip yapın. Solu çekin. Sağ onun yanına koyun. Şimdi bir kez daha yapalım. Burada önemli olan denge arkadaşlar. Mesela açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Şimdi bunu yaptık. Mesela bir tane daha farklı bir freeze göstereyim. Kitleme yapacağım dirsek pozda. Gördüğünüz gibi burada bir kitleme yaptım dirsek pozda. Hani bunu istediğiniz gibi geliştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar zıplamayı görelim. Kalkabiliyorsak ve balansla artık durabiliyorsak da balans dengesi ayak açık dirsekte durabileceğiz. Yine yirmi otuz saniye durabiliyorsak zıplayabiliriz demek. Zıplama da gene iki elde tek elde nasıl yapıyoruz? Aynı mantık diz, dirsekle yapıyoruz. İzleyin. Şimdi direkt zıplayarak kalkın arkadaşlar. Olay bu aslında. Kalktığımız gibi zıplarsak o devam ediyor.